Orkun Yazgan'la spor gündeminin tam zamanı.
Herkese merhaba, Podcast Dinle'ye hoş geldiniz. Ben Orkun Yazgan. MediaMarkt'ın katkılarıyla yeni bir bölümde daha karşınızdayız. Bu bölümde derbiyi konuşacağız. Beşiktaş Galatasaray derbisi Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle sonuçlandı ve konuğumuz Aykut Kocaman. Teknik direktör Aykut Kocaman'la, Aykut Hoca ile hem derbiyi hem de şampiyonluk mücadelesinde bundan sonra ne olur? Galatasaray psikolojik üstünlüğü ele mi geçirdi? Fenerbahçe ne durumda ve sezon sonuna kadar bu yarış nasıl şekillenir? Onu konuşacağız. Konuğumuz Aykut Kocaman. Hocam merhabalar. Şimdi derbi geride kaldı. Galatasaray 1-0'la geçti. Al Musrati'nin kendi kalesine attığı golle ve tabii çok önemli bir virajdı herhalde, değil mi şampiyonluk mücadelesinde? Şöyle baktığınız zaman genel hatlarıyla nasıl değerlendirirsiniz Galatasaray'ın Beşiktaş galibiyeti?
Zaten yani 100 yıldır önemli olan bir maç, maçlar serisi sonuçta Galatasaray, Beşiktaş, Beşiktaş, Galatasaray, Fener, Galatasaray, Fener, Beşiktaş benzeri maçlar. Ancak dönem itibariyle tabii böyle nefes nefese giden bir ligde Beşiktaş gibi yeni antrenör getirmiş, yeni oyuncular almış, bir havayı değiştirmeye çalışıp bir tekrar bir güç kendine o gücünü tekrar toparlamaya çalışan bir takım karşısında ki kendini de bu anlamda o güce ulaşmak için çok dönüm maçı olarak görürken bu böyle bir maçta kazanmak temel amaçtı. Kazanarak dönmek de büyük bir avantaj oldu. O da bir gerçek, işin en önemli tarafı bu.
Öne çıkan oyunculara baktığımız zaman Muçi'nin iyi işler yaptığını gördük bundan sonrası için ama benim için maçın pozisyonu o Muçi'nin yine pasında Ghezzal'la Muslera'nın karşı karşıya gelmesi. İki usta isim karşı karşıya geldiler. Ne oldu sonrasında?
Evet, yani özellikle Beşiktaş tarafından söylemek gerekirse iki tane genç oyuncu
Rashica
Rashica ve Muçi'nin öne çıktığı, özellikle de ilk yarıda çok öne çıktığı maçtı. Esas özüne dönerek bütüne gelirsek de maçın herhalde kırılma veya dönem noktalarından bir tanesi de Ghezzal'la karşı karşıya olan Muslera'nın artık hangisinin daha doğru yaptığını bilemeyeceğim.
dönüm noktalarından bir tanesi.
Çünkü Ghezzal'da yapabileceği en iyi vuruşu yapmak için böyle biçerek vuruyor.
Biraz ölçüp biçip vurdu gibi değil mi hocam?
Tabii tabii, aynen öyle, aynen öyle. Böyle futbolda yaparsın onu çünkü böyle tam böyle daha doğru vuruşu yapmak için bir anlık bir tekrar bir hani vuracağın yeri daha iyi ortalama pozisyonunu almak için bir andır o. Yaparsın, tam onu yaptı senin de belirttiğin gibi. Fakat yani 2011-2012 sezonundan beri herhalde yanlış hatırlamıyorsam kalmıyorsa ligin saha içinden okuma domuzu ligin hakikaten seyrini değiştiren bir insan vardı kalede.
Muslera.
Yani
Özellikle bu dönemlerde çok ortaya çıkıyor. Yani karar verici haftalarda
ihtiyacın olduğu yerlerde gerçekten yüksek, hele konsantrasyonu da yüksekse, odaklanması yüksekse olabilecek en önemli şeyleri yapıyor. Yani insan sınırını yapacağı en önemli şeyleri yapıyor. Türkiye şartlarında demek lazım bunu. Muslera hakikaten gidişatı çeviren bir kurtarış yaptı.
10 hafta kaldı ve 10 hafta öncesindeki en kritik virajdı Galatasaray için. Sonrasında Fenerbahçe derbisi var. Şöyle bakıldığı zaman biraz psikolojik üstünlük diyoruz ya aslında hani kabaca genel olarak. Galatasaray geçti diyebilir miyiz?
Kabaca dersek kağıt üstünde öyle doğru ama ben bu tip durumların yükselten ve düşüren, azaltan faktörleri olduğunu hayatım boyunca gördüm.
Yani evet. Evet. Çünkü zor bir maç.
Özellikle mesleğimde de çok gördüm. Hem oyuncu tarafındayken hem antrenör tarafındayken de gördüm. Bazen zorlaştıkça kolaylaşır.
işler. Çünkü yani daha dikkatli olmaya başlarsınız, daha yüksek konsantrasyona çıkarsınız ve kapasiteniz de varsa o zorlukları aşarsınız. Aşma kabiliyetiniz ve şeyiniz, beceriniz yükselir. Bazen de kolaylaştığını düşünürken zorlaşır işler. Mutlaka hepimizin hayatında da olmuştur. Pek çok özel işimizde de olmuştur. Çünkü artık o kolaylaşma duygusu nasıl olsa duygusunu yanına getirir ve çok azıcık hani %100 dediğimiz o konsantrasyon, yoğunlaşma, odaklanma dediğimiz olayda minicik bir enerji düşüşü her şeyi bir anda berbat etme haline getirebilir. Kabaca söylediğin gibi olmakla beraber işin bundan sonraki süreci biraz daha psikolojik ve zihinsel savaşlarla geçeceği için, mücadeleyle diyelim, savaşımla diyelim buna, mücadeleyle geçeceği için kabaca evet demekle beraber köprünün altından daha çok suların akacağını söylemekte yani.
Fayda var. Kısaca ve kabaca Fenerbahçe bu süreçte bir yandan da Avrupa mücadelesi de var.
Şöyle, Fenerbahçe için tabii fikstür biraz daha zorlaştı. Galatasaray özellikle Beşiktaş maçıyla beraber zorlu fikstürünü bitirdi.
Büyük ölçüde evet.
Bir tek Fenerbahçe'yle içeride oynayacağı maç görünüyor. Kabaca yine senin tabirinle gidersek.
Evet.
Dolayısıyla biraz fikstürü zorlaştı.
Trabzon deplasmanı var. Beşiktaş da kendi sahasında oynayacak ve Galatasaray'a gidecek. Belki de en kritik maçta haftada.
Şampiyonluk için yıllar boyu yarıştığı rakiplerden 3 tanesiyle de oynayacağı bir döneme giriyor.
Kritik oynayacak.
Ancak tabii burada biraz evvelki cümlelerimin bir gerisine dönerek söylemem gerekirse Fenerbahçe'nin yani sezonun ilk yarısında, kabaca söylemek gerekirse sezonun ilk yarısındaki yüksek enerjili oyununa dönüp dönmeyeceğini gözlemlemek lazım. Eğer şu andaki enerjisi yüksek gözükmüyor Fenerbahçe'nin total olarak oyun enerjisi yüksek oranla, tabii oranla söylüyorum, gözükmüyor.
Biraz ilk yarıyı oranla özellikle. Tabii.
Bu çerçevede kalırsa yükselen fikstür zorluğuyla beraber zorlukları biraz daha artacağını söylemek daha doğru bir yorum olur gibi gözüküyor.
Evet.
Cümlem bu.
Peki, çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Evet, bu değerlendirmeleri için Aykut Kocaman'a teşekkür ediyoruz. Zaman zaman Aykut Hoca ile podcast yayınlarımızda birlikte oluyoruz. Şimdi ligde şampiyonluk mücadelesi nefes nefese devam ediyor. Puan puana devam ediyor. Zaman zaman 2 puan, zaman zaman beraberlik. Galatasaray şu anda 2 puan önde. 10 maç var. Ligin sonuna 10 maç var. İki takımın da önünde zorlu maçlar var. Fenerbahçe'nin bir tık daha zor maçları olduğunu, daha zorlu bir fikstür olduğunu söyleyebiliriz ama Aykut Hoca'nın da altını çizdiği gibi tamam oldu biz bu işi yaptık dediğiniz anda futbolda sorunlar olabiliyor, hayatın başka alanlarında da olduğu gibi. Galatasaray'ın da o anlamda psikolojisini ve konsantrasyonunu koruması gerekiyor. Onun da altını çizelim. Tüm şartlar, maçlar bu şekilde puan puana devam ederse bitime 2 hafta kala tarihin belki en önemli derbilerinden biri Galatasaray-Fenerbahçe derbisi olacak. O zamana kadar bakalım köprünün altından çok sular akacak. Aykut Kocaman'ın da altını çizdiği gibi. Şimdi bir yandan da Olimpiyatlar Paris 2024 yolunda takımlarımızın, oyuncularımızın kota alma mücadelesi devam ediyor. Altını çizmek ve hatırlatmak gerekirse özellikle Paris 2024 Olimpiyatlarında toplumsal cinsiyet eşitliği parolası, sloganı, teması ön planda olacak. O yüzden Tokyo'da %48 küsur kadın sporcu, %52 civarında erkek sporcu vardı. Paris'te bu oran %50'ye 50 olarak olacak. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında olimpiyatlardan dünyaya böyle bir mesaj verilecek. Şimdi bu çerçevede Kadınlar Günü 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yaklaşıyor. Şimdi biz hangi takımdan olursak olalım, şimdi bazı sporcular hem yetenekleriyle hem de karakterleriyle kuşkusuz gönülleri fethediyorlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü de yaklaşırken tam olarak bu tarife uyan bir isimden bahsetmek istiyorum. Kendisi A Milli Kadın Voleybol takımımıza Avrupa ve Dünya Şampiyonluğu yaşatan bir kaptan. Hem de Cumhuriyetimizin 100. yılında. Siz tabii benim kimden bahsettiğimi, muhtemelen benim kimden bahsettiğimi anladınız. Kaptan Eda Erdem'den bahsediyorum. Gerçekten taraflı tarafsız herkesin gönlünü kazanmış, herkese örnek olan bir sporcu. Sadece ben değil, MediaMarkt da öyle söylüyor. MediaMarkt 8 Mart Dünya Kadınlar Günü reklam filminde Eda Erdem'e ve farklı sahalarda başarı gösteren kadınlara yer veriyor. Ana mesaj olarak kadınları her alanda desteklediğini vurguluyor. Sonuç olarak da ortaya çok güzel bir iş çıkıyor. Reklam filmini hala izlemediyseniz izlemenizi ısrarla tavsiye ederim. Her sahada başarıyla mücadele eden tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyelim. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Elektronik alışverişin uzmanı MediaMarkt, Orkun Yazgan'la spor gündemini sundu.